Herkese selam, ben Schewesa. Normalde bu sesle troll yapacaktım ama
Programda bir sıkıntı olmuş. O yüzden maalesef ki ee, ben hani çocuk sesiyle konuştuğumu zannederken daha sonradan anladım. Normal sesimle konuşuyormuşum. Ee, orada bir sıkıntı oldu ama trolü hiç bozmadım. Devam ettim onlar anlayana kadar. En son zaten Şivesa'yı tanıdık, tanıdıkları zaman olay zaten orada koptu. Orada açıkladım. Çok eğlendiğim bir iki maç attık. Gerçekten çok eğlenceliydi. İyi seyirler. Pardon pardon, introlar karışmış, sorry. Selamünaleyküm.
Selam. Selam.
X P lazım değil mi?
Başlatayım mı? Evet. S beş isim çok iyi bu arada.
Abimin hesabı ya. Ben Mertcan. Abimin hesabı bu. Ne banlayayım?
Ali'ye banlasana.
O ne, nerede? Ben bu arada çok oynamıyorum. Kötü oynarsam kusura bakmayın.
Yok, sorun değil. İstersen dolaşıma geçebiliriz.
Sorun değil.
Dolaşımda hiç oynayamam ki.
Ha, iyi.
Benedetta oynarsan.
Benedetta'yı abim oynuyor ya, ben bilmiyorum. Nana'yı kestim ben.
Pasifi var onun. Ha, yokmuş.
Vardı da içeride kullandı.
Yine oynamayı biliyor bu arada, yalan atıyor. Haberin olsun.
Zaten dediğinde belli ediyor.
Artı bir.
Neyi, ben mi?
Evet.
Normal oynuyorum işte abla.
Öndeyiz her türlü bizi zaten sıkıntı yapma. dört sıfır iki oynamayı bilmeyen yeni.
İki defa çaldım abla kill.
<clears throat> Neyse.
Bak bunu da çaldım.
Helal yin.
Kesmekte zorlandığınız biri var mı abla? Ona fokuslayayım. Öndeyim şu an ben.
Benedetta'yı kessene bir tur. Beni öldürdü de.
Bekle, gerek yok sana.
Hemen gidiyorum abla. Nerede o, konum ver.
Yin de olur.
Kusura bakma ya.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık.
Kanka seni öldürünce dayanamadım, ben kestim.
Sen iste ben yapayım abla hemen. Ben kaçım derken ne anlamda abla?
Yaş diyor.
Ha, on dört olacağım.
on dört ilkokul yoksa ortaokul mu?
Aynen.
Evet, ortaokul işte.
Kaçsın? beş mi altı mı?
Yediyim abla ben.
yedi, on dört. Onlar
Hayır on dört. Hayır kanka on dört sekizinci sınıf oluyor. Ya da dokuz oluyor.
kanka ya. Yok değildir.
Abla ben yediyim şu an.
Öyle kanka.
Ya benim bana niye inanmıyorsunuz ki?
<laughs>
Yalan borcum mu var abla size?
Belki vardır. Öleceğim öleceğim. Öleceğim. Bak iyi ki iyi ki tam ölümsüzlük almışım. Mükemmel bir şey.
Abla Bendetta'yı kestim abla.
Helal.
Başka bir emriniz var mı abla?
Bir tek ben kötü oynadım.
Keseyim mi başka?
Hayır yok yok.
Et kesersen iyi olur.
Abla Benedetta bana çok kızdı sizin yüzünüzden.
<laughs> Tamam rahat ol korur.
Öldür onu tamam mı? Beni de fokus at.
Abla çok kızdı ama.
Tamam tamam alırız onu şimdi rahat ol.
Yiyin gerçek yaşını söyleyeceksin.
Ya abla on dört diyorum, bana niye inanmıyorsunuz ya?
Çabuk.
Ulti at, ulti yok muydu?
Kanka ben hariç herkes oynuyor şu anda. Kafayı yiyeceğim.
Abla ben bile oynuyorum, sen düşün.
Yiğit oynayamıyor. Kanka Yiğit izliyor ya boş ver.
Aynen.
Bak Hanabi'yi öldü. Neyse.
Abla ben gidiyorum, Benedetta keseceğim. Abla onu bana bırakın, abla onu bana bırakın.
<laughs> Ay, kusura bakma.
Bak bu et beni bekliyor.
Allah Allah.
Bir kere ölümsüzlük donmamış be.
Kanka bu nasıl öldü Julia?
Abla bunlar beni kovalıyor abla.
Sen öldün bu arada.
Yapıyordu.
Ama yine de iyi ilerledim abla.
Ama yine de iyi ilerledim.
Evet evet.
Gel et kes.
Ya abla beni niye repliyorsunuz? Ben elimden geleni yapıyorum sizin için.
Yok yapmıyorsun.
Abimin hesabı, lütfen replemeyin ya.
Tam repemeyeceğiz.
Tamam rapim.
Yiyin bundan sonra edit kes tamam mı?
Tamam abla sen iste yeter, hemen gidiyorum. Çok güzel oynadınız abla, elinize sağlık.
Sen de.
Abla bu benim son maçım. Annem banyo yaptıracak.
Tamam tamam. on dört yaşındasın kendin yapamıyor musun?
Hadi. Hadi anlat hadi. Bana bakma, seni çekiyor. Hadi hadi konuş.
Kanka ben biliyordum bunun altı yaşında olduğunu. Yalan söylüyorum dördüncü.
Evet kanka altı yaşında bu.
Abla siz hala bana inanmıyorsunuz, kırıyorsunuz beni.
Ben yirmi diyorum. Kanka S dördün yaşını tahmin ediyoruz. Gerçek yaşını.
Kanka bence kırk yaşında ses inceltici kullanıyor.
Ya vallahi kırıyorsunuz beni ya. Abimi çağırayım, abim gelsin.
Çağır abini.
Abi.
Çağırdın mı abini?
Seslendim de duymuyor galiba. Telefon şarjı da gidemiyor.
Abi kaç yaşında?
Abim yirmi iki falan.
Kendi yaşını söylüyor.
Banlayayım. Karina'nın counter'ı neydi? Harley miydi lan?
Abla bak daha demin ben Hanebe oynadım, kaç kilo aldım.
Aa, elli sekiz kere ölmüşsün.
Nasıl yaptın oğlum?
Niye feedledin? elli, altmış sekiz kere ölmüşsün.
Burada da altmış sekiz aldım.
O ölüm demek, ölüm demek o.
Ölmedim ya, ben kilo aldım.
Ölüm demek o.
Nasıl aldın lan o kadar kill? Hile misin sen?
Yok aslında abim aldı da ben sadece atıyorum burada.
Hayır, a- hayır ölmüş ya. altmış sekiz kere ölmüş, görmüyor musun?
Hayır o kill ya.
Hayır, ölüm o. Mertcan.
Efendim abla.
on dört yaşındasın. Kendin yapamıyor musun banyonu?
Ya abla ayıp ayıp konular boş ver.
on dört yaşındakiler en az yirmi yaşında vardır bence.
Sizce ben kaç gösteriyorum?
Kanka sen Mertcan'dan bir yaş küçük gösteriyorsun.
on üç yaşında mısın abla?
Evet, Mertcan benden büyük. Efendim?
on üç yaşında mısın?
Hayır, on bir yaşındayım.
Oo abla sen küçükmüşsün.
<laughs> Küçüksem niye abla diyorsun?
Ben bilmiyordum ki küçük olduğunu.
Tusma kaç yaşında sence?
Bilmem kaç yaşında?
Tahmin et.
Abimle yaşıttır bence.
Aynen, abisi on bir yaşında.
Abisi on iki yaşında, kendisi on üç yaşında. Ben abisinden üç yaş büyüğüm, abisi benden beş yaş küçük.
Ne demek kızın yaşı anneden büyük olamaz? Bizim zamanımızda
Kanka valla.
Ya.
Manyak geliyor mu?
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Vahşi gitti.
Abla Beyze giriyor vahşi almayayım diye. Yok Beyze girdi.
Gel şu Granger'a çarpalım.
Abla Granger'a çarpmanıza gerek yok çünkü Granger öldü.
Helal. L G S ne zaman? Ben bu Mobile Legends içeriğini bir yerde görmüştüm ama.
Ne içeriği?
Kanka böyle bilmiyormuş gibi yapıp takımı taşıyorum diye bir tane bir şey vardı.
Ya olsa, olsam söylemez miyim? İki maçlık samimiyetimiz var burada, söylemez miyim?
Söyler misin?
Yok vallahi söylemem öyle bir şey olsa.
Kanka bitirin haydi, acayip sıkıldım ya.
Ya bitireceğim bitireceğim de Saber geliyor sürekli bana.
Kanka tam ortadakileri çarp çabuk. Kanka arkadan çarpabilir misin? Arkadan çarpabilir misin?
Dönüyorum. Saber'a çarpabilirim ya da şuna çarpabilirim. O ultiye gerek var mıydı?
Hiç gerek yoktu. Hiç gerek yoktu ama ben...
Tamam midden bitirelim direkt, minyon gelsin.
Neyse bitir be. Çok.
Tamam.
Ben sizi tanklarım. Bakın tanklıyorum.
Kanka kanatlarım nasıl?
Granger çıktı zaten.
Bak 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 bak.
Ah be, bir şey yapamadım.
Abini çağırsana.
Ee, abimi çağıramam çünkü benim abim yok.
Bilmiyorum sanki.
Yalan demek öyle mi?
Nasıl olur ya?
Kanka bize söz çıkmaz sayı bu arada.
İnşallah.
Ne olarak?
İçerik olarak
Ses var mı?
ses sesiniz gelir tabii.
Gelmesin.
Ama içerik olarak amacımız o ya zaten.
Hayır.
Bu hesaptan tanıyorsunuzdur zaten. Ben bayağı be eğlendim bu arada. Elinize sağlık.
Senin de.
Hadi görüşürüz. Artık TikTok'tan yorum morum atmayın, sonra bana sövüyorlar.
Niye?
Ben bunların yerine de söylerim, merak etme.
Yok sanki bilerek kızların takımına gidiyormuşum gibi oluyor. Erkekler sövüyor. Abi niye bizi taşımıyorsun diye.
Aga be.
Neyse hadi iyi akşamlar, görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Hadi bay.
İyi akşamlar.
Evet, bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Büyük ihtimalle bunun editine ben saatlerce uğraşacağım ama. Hadi eyvallah, Allah'a emanet, göte mukayyet.